Bayağı sumru. Sumrugiller familyasından olan bir kuş türüdür. Bu sumrular göçmendir. Yaz mevsimlerinde Iğdır'da görülen sumrular, kış aylarında astropikal ve tropikal okyanuslarda kışı geçirirler. Deniz kırlangıcı olarak da bilinirler. Orta büyüklükte bir sumru olup büyüklükleri otuz ila otuz yedi santim, kanat açıklıkları ise yetmiş ila seksen santimdir. İnce, keskin gagası ve uzunca bacakları koyu kırmızıdır. Kışın alın ve alt parçalar beyazdır. Bu tür çoğunlukla uygun tatlı su göllerinde, iç bölgelerde, kıyılar ve adalarda koloniler halinde görülürler. Tüy detayları, bacak ve gaga rengi veya seslerinden ayrılabilen bu sempatik kuşların birkaç benzer türü vardır. Akrabalarının aksine daha geniş ve habitat yelpazesinde üreyen sumru, plajlar ve adalar dahil olmak üzere suya yakın herhangi bir düz, az bitkili yüzeyde yuva yapar. Yuvaya iki ila dört yumurta koyarlar. Kuluçkaya erkek ve dişi sumrular birlikte yatarlar. Yumurtalar yaklaşık yirmi bir ila yirmi iki gün içinde çatlar. Yumurtalar ve yavrular, sıçanlar, martı, baykuş ve balıkçıl gibi büyük kuşlar tarafından avlanmaya karşı savunmasızdır.
Çoğu deniz kırlangıcı gibi bu tür de denizde veya tatlı suda dalış yaparak beslenir. Yumuşakçalar, kabuklular ve diğer omurgasız avlar bazı bölgelerde diyetin önemli bir bölümünü oluşturabilir. Görünüşte martıya benzerler. Ancak tipik olarak daha hafif bir yapıya, uzun sivri kanatlara, derin çatallı bir kuyruğa, ince bacaklara ve perdeli ayaklara, çoğu türün üstü gri ve altı beyazdır. Ve üreme olmayan mevsimde azalan veya beyaz benekli siyah bir başlıkları vardır.